İstanbul'un pek çok yerinde Kırım izleri var. Hayatın, bugünkü hayatın pek çok yerinde de aslına bakarsanız Kırım izleri var. Kırım bir bölge olmaktan çok bizim hayatımızda bir savaş olarak var. Ama İstanbul'da dolaşırken her yerde o savaşın izlerini görüyoruz. Yani bakıyorsunuz Kırım Kilisesi var. Kırım Kilisesi'ne giden yolun adı Serdar-ı Ekrem Sokak. Hemen Galata Kulesi'nin arkasında şimdi göz hastanesi olan yerde aslına bakarsanız İngiliz Hastanesi var. Kırım Savaşı 1853'te başlıyor. 54'te göğüs göğüse savaş. Ve tarihin ilk modern savaşı kabul ediliyor. Çünkü aslına bakarsanız endüstri devrimi sonrasında yapılan ilk çok uluslu, çok ulusun taraf olduğu savaş. Ruslara karşı Osmanlılar, Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar, Avusturyalılar. Savaşı finanse edebilmek için Osmanlı hazinesi İngilizlerden %6 faizle 8.815.850 pound alır. Bu borçlar ödenemez, ödenemez, ödenemez. 100 yıl sonra ödenecektir. Düyun-u Umumiye'ye devredilecektir. Bu aynı zamanda teknoloji açısından da ilklerin savaşıdır. Telgraf ilk defa bu savaşta kullanılır. Telgrafın kullanılmasının önemi bütün dünyanın savaşı neredeyse canlı olarak izlemesidir. Savaş muhabirleri ilk defa savaşın içinde, ön safhalarında yer alırlar ve neredeyse canlı yayın yaparcasına telgrafla ülkelerine bildirirler. İstanbul'da bile Ceride-i Havadis gazetesi telgrafla aldığı bu haberler üstünden savaş için halkı bilgilendirir. İlk fotoğraf makinesinin savaşta kullanılması da Kırım'da olur. Onun için de aslında pek çok detaya sahibiz. Askerlerin fotoğrafları, kışlaların fotoğrafları, savaş canlandırmaları, pek çoğu fotoğraf makinesinin sahaya inmesi, savaş alanına inmesi ve Kırım Savaşı sırasında olacaktır. Bu fotoğraflar sayesinde insanların heyecanı da artacaktır. Çünkü bir yandan telgraflarla takip ederken bir yandan da fotoğrafları görerek savaşın ne demek olduğunu aslında hiç şehirden dışarıya adımını atmamış insanlar da görecektir. Bunlardan bir tanesi Florence Nightingale'dir. Derhal koşa koşa İstanbul'a gelir ve Selimiye Kışlası'nın kulelerinden bir tanesi hastane haline getirilmiştir. Ve orada yaralıların peşinden koşar, yaralılara derman olmaya çalışır. Bunun için de kendisine hasta bakıcılığın kurucusu denir. Savaşın bir başka üzücü, düşündürücü yönü de savaşta 51 bin kayıp, Çatışmalarda 60 bin kayıp yaralandıktan daha sonra ama 500 bin kişi salgından ölür, tifüsten ölür ve diğer salgınlardan ölür. İşin üzücü tarafı savaşın aldığı candan daha fazla can hastalıklar tarafından alınır. O dönemde hastanelerde 90 bin kişi hayatını kaybeder. Yine bunların büyük çoğunluğu aslına bakarsanız salgın hastalıklardan olmuştur. Kırım Savaşı'nın izlerini bugün şehrin pek çok yerinde görebiliyoruz. Selimiye Kışlası'nın kulelerinden Galata sokaklarına ama hayatında her yerine. Çünkü Kırım Savaşı sırasında bu farklı ülkelerin komutanları, yöneticileri eşleriyle beraber gelmişler. Farklı bir gece hayatı olmaya başlamış. Üstelik paraları olduğu için de esnaf çok mutlu onların gelmesinden. Çünkü her yerde birdenbire hareketlenme olmuş ticari olarak. Aynı zamanda da gece hayatı farklılaşmış. İnsanların bu tür hayata bakış açısı ve kabulü müttefik oldukları için daha anlamlı hale gelmiş. Pek çok askerin kendi hayatlarını kurtarmak ya da kendileri için savaştıklarını düşündükleri için o dönemdeki hayat tarzlarıyla da tanışmak aslında ilk geçişlilik haline gelmiş. O dönemle ilgili az belge yazılmış ama çok fazla şiir, koçaklama, tiyatro yazılmış. En bildiklerimizden bir tanesi Vatan yahut Silistre. Silistre'nin nerede olduğunu pek de bilmiyoruz ama Silistre bu savaşın çıkmasının önemli parçalarından biri olan Eflak ve Boğdan'ın korunması sırasında Rus ordularının Tuna'nın öbür tarafına geçmesini engelleyen Silistre müdafası. Eflak Boğdan da bugünkü Moldavya ile Romanya. Ama bugün bu piyeste olmasa, Namık Kemal'in Silistre dememesi halinde biz Silistre'nin tarihimizdeki yerini de pek bilmeyecektik herhalde. Fransızlar pek farkında mıdır bilinmez ama Fransa'daki Alma Köprüsü buradaki Alma Savaşlarına, Malakoff semti buradaki Malakoff'ta yapılan savaşların aslında göstergesi, nişanesi olarak verilmiş isimler. Kırım Savaşı'nın üstünden sadece 150 yıl geçti. Şehrin her yerinde izleri var. Hatta günlük hayatta izleri var. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Yaşadığımız, gezdiğimiz, geçtiğimiz, gördüğümüz yerlerin bugünkü hayatımızı nasıl etkilediğini merak edin. Görüşmek üzere.